Burhaniye Atık Su Arıtma Tesisinden gelip derin deşarjla yaklaşık 1400-1500 metre açıktan giden hattımızın olduğu güzergahtayız. Burada ciddi bir çökme oluştu. Sayın Başkanımız Ahmet Akın'la birlikte an be an takip ediyoruz. Çünkü geri tepen konuttan kanalizasyonun tekrar çıkmasına neden olabilecek çok ciddi bir problem. Hemen müdahale ettik. Bir hatların büyük bir kısmını da yenileyeceğiz bu vesileyle. Geçmişine baktığınız zaman neredeyse 35-40 yılı bulan imalat görüyoruz. Kısa zamanda çözeceğiz burayı da.
Şuradaki safhadan hava alıyor.